Nerede kaldı bu çocuk ya? Ah, kapı çalıyor.
Biz geldik.
Hoş geldin. Oo Miraç Bey, neler aldın kendine?
Sen bize bir şey aldık, sıra var.
Gel burada açılış yapalım.
Başka?
Başka da şey, başka da bir şeyler aldık.
Bir sürü şeyler aldık. Gel.
Abur cubur mu aldın?
Evet.
Vay, gel bakalım neler almışsın. Hadi gel bakalım, otur.
Hadi oturalım bak.
Otur bakalım.
Bu ne?
Bak. Şuraya.
Slime.
Otur.
Evet. Açacağım, bakacağım şimdi.
Bak bakalım. Bence onu bırak, sen kuru şeylerini, abur
Aç bakayım
Bir
cuburlarına bak.
bakayım.
tane slime'ımız var.
Evet, aç bakayım.
Oyun için.
Evet, diz oraya. Aldıklarını diz oraya bakalım. Ne almışsın?
Bu ne? Sakız.
Sakız.
Böyle bir sakızımız var.
Ver bakayım bir.
Yuvarlak.
Tamam.
Şu bundan da.
Sütlü.
Çilekli süt.
Şöyle.
Çilekli süt. Böyle dizelim babacığım. Böyle.
Evet.
Tamam. Gel bakalım burada ne var.
Başka ne var orada?
Aa, böyle büyük bir meyve suyu aldık.
Evet, aldık.
Bunu da buraya koy. Evet. Çok güzel.
Ve bundan da aldık.
Oo, milkshake mi aldın kendine?
Şey aldık, evet.
Çok güzel. Başka ne aldın Miraç Bey?
Başka şu makine kaldı.
Çok güzel. Tuzlu kraker almış oğlum.
Ve
Neyse.
Oo, kocaman bir cipsi.
cips aldık.
Oley. Başka?
Evet.
Bundan.
Oo, eti puf mu aldın?
Evet. Bak eti puf. Beyazlı.
Evet, beyaz Hindistan cevizli. Başka oğlum?
Ve siyahlı.
Kakaolu. Çok severiz.
Sonra. Sonra.
Başka ne aldın?
Ve süt burger.
Oo, bayılırız.
Süt burger.
Hadi bakalım başka ne aldın? Göster bakalım.
Başka cipsimiz.
Oo, mısır cipsi almış.
Ve Ozo Kornet.
Evet.
Ne onun adı?
Oo, çok güzel.
Evet.
Evet, Ozo Kornet.
Hadi bakalım öteki poşette sen aç bakalım görelim. Öteki poşette sen aç.
Burada da var. Bitmedi daha ama. Ve
Şokolata.
Oo.
çikolata.
Gofret çikolata almış benim oğlum.
Evet, gofret çikolata.
Bak şimdi bundan.
Oo, süt dilimi. Çok güzel.
Ve bir tane daha süt dilimi aldık.
Evet.
O ne ya?
Jelibon.
Jelibon ayıcıklı
Vay, jelibon almış.
Koy bakalım bana.
ve yılanlı.
Etrafa koy bakalım.
Evet.
Başka ne aldın anneciğim?
<gasps> Şeker.
Oo, şeker. Başka? Oo, uzun jelibonlardan. Çok güzel.
Çok güzel.
Başka bundan aldık.
Çok güzel.
Ve belibon.
Şey bak.
Peki sana bir şey söyleyeceğim. Kalk, gözlerini kapat.
Ne?
Gözlerini kapat.
Evet.
Şimdi bugünkü yiyeceğin şeyin gözün kapalı seç. Hangisini bakalım seçeceksin?
Dur bakalım.
Geç bakalım.
Şimdi böyle gözün kapalı.
Gözünü hiç açma ama.
Açma, tamam mı?
Seç bakalım hangisini seçeceksin.
Bir tanesine dokun.
Bir tane seçme hakkın var.
Tamam. Gözü kapalı hala.
Hadi bakalım. Seçtin mi?
Yok.
Hangisini seçmek istiyorsun?
Seçeceğim.
Hadi bakalım.
O mu?
Bu.
O.
Oo, <laughs> onu mu yiyeceksin oğlum?
Slime.
<laughs> Slime yenmez ki.
Size yanmaz
Hadi
O zaman
oynayacağım.
gel oynayalım o zaman onunla.
Evet hadi oynayalım.
Tamam. Hadi bakalım slime'la oynamaya başlayalım.
Hadi oynayalım istiyorum.
Hadi bakalım.
Dök dök dök.
bu dökülmüyor.
Dök dök dök.
Bu nasıl bir şey böyle ya?
Dök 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 baba dök.
Ben böyle bir şey görmedim.
Oh.
Dök dök dök.
Vay. Nasıl bir şey bu Miraç?
Parmağımda kal.
Baba. Dur dur şuna dur.
Bakalım ne yapacak Miraç Bey?
Dur. Dur dur dur
Oo.
Oo.
dur.
Dur bakalım ne yapacak?
Kocaman oldu.
Bu nasıl bir şey böyle?
Oy.
Nasıl uzuyor bu kadar?
Böyle baksana.
Dur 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 dur. Yeter yeter yeter.
<laughs> Bu ne kadar değişik bir şey anneciğim.
Güzel başlayalım. Güzel ama.
Vay, bununla balon yapabiliyor muyuz?
Yapabiliyoruz.
Yap bakalım nasıl oluyormuş.
Nasıl?
Çok merak ettim.
Anne kıştıra bak kıştıra.
Neye bakalım?
Kıştıra.
Hadi bakalım, çıtır çıtır ses çıkıyor. Yap bakalım.
Evet.
Vay, çok güzelmiş.
Bak.
Şimdi yarısını sen al, yarısını bana ver. Beraber oynayalım.
Evet.
Oo, kocaman slime'ımız var bizim.
Hadi bakalım.
Hoppala.
Oo, yapış yapış.
Bu nasıl bir şey?
Yapış yapış.
Hadi bakalım. Ondan ne yapacaksın görelim. Hadi bakalım hanginizinki daha çabuk öne inecek. Çabuk Miraç, çabuk Miraç.
Aa,
<laughs> Elini aşağı indiriyor.
İndi.
Aa, Miraç'ınki önce indi. Aferin.
Hoppala.
Hadi bakalım.
Anne.
Hangisininki daha güzel olacak? Çabuk.
bölelim.
Çabuk.
Bölelim biraz.
Vay. Bu nasıl bir ses çıkartıyor böyle?
Hop.
Çatır çatır çatır. Böyle ses mi olur?
Aman yapış yapış oldu elim.
Böyle bir şey olamaz ya. Bu nasıl bir şey? Ellerim mi battı? Vay, bu nasıl böyle yapışıyor ellerine?
Kurtar beni Miraç.
Babana kurtar çabuk. Ellerini kurtar.
Al bunu.
Var. Hoppala.
Ama çıkmıyor.
Vay.
Şurada. Ha böyle böyle.
<laughs>
Ver.
Böyle.
Aman tam.
Evet.
Şuraya çıksana.
Hayır, kurtar beni.
Hoppala.
Yapıştım.
Hoppala.
Aa. Evet.
Evet, ne kadar güzel. Benim çok hoşuma gitti. Senin hoşuna gitti mi Miraç?
Gitti. Bak ne yapıyor?
Evet. Şimdi bitirelim mi videomuzu?
Vay.
Bitiyor.
Evet. El sağlayalım.
Bitiyor.
Hadi bakalım arkadaşlara görüşürüz de bay bay yap.
Görüşürüz.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Niye?
Evet.
Like da atmayı unutmayın.
Bak ne yapıyorum?
Abone olmayı da unutmayın.
Evet.
Vay.
Görüşmek üzere.
Bay bay.
Bir dahaki.